Hepinize yeni bir bölümden daha merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Ateş, namı diğer A O G G. Kanalımıza yeni keşfeden arkadaşlarımız için ben ha, e, Ateş, Hasan Ateş gençler oyun ta, oyun içeriği üretiyorum ve arada sırada nadiren de olsa vlog içerikleri de üretiyorum. Kanalıma göz atarsanız zaten diğer içeriklerimi de gö- görebilirsiniz. Bu e, serimizin ismi yok. Seri ismini de daha karar, tam olarak karar veremedim. on birinci bölüm oldu, farkındayım ama kusura bakmayın. E, yeni keşfeden arkadaşlarım için böyle bir haberdar verebilirim. Bugün arkadaşlar, bugünkü videomuzda balyaları gördüğünüz üzere zaten kapaktan ve thumbnail'dan da görmüşsünüzdür. Balyalarımızı satacağız. Ee, borcumuzun az bir kısmını daha kapatacağız. Daha doğrusu kapatmamıştık bundan önceki ve bugün bu bölümde e, tarla taşını ayarlayabilirsem tarla taşını birazcık almak istiyorum. Ve puluklama işlemini yapmak istiyorum. Eğer hepsini yetiştirebilirsem. Balyalama işlemi zaten shorts olaraktan paylaştım gençler. Kanalımda diğer videolardan da görebilirsiniz. İsterseniz videomuza başlayalım. Evet. Bir bakalım aslında şey ne kadar tarla taşı malzemesi ne kadarmış hani. Hmm, kiralasak ne kadar tutar diyerekten bakacağım da. Sonra orada sıkıştırma, tarla taşı. Sökücüler, sıkıcılar. Tarla taşı nerede lan? Şeker pancarı, taş toplayıcıları. Bizimkiler bunu benim masifini çeker mi lan? Bunlar da mı tarla taşı topluyormuş? Bu da mod. Oğlum satın bile alabiliyormuşuz lan. O artık hani iyicene parayı kazandığımız için. Neyse. Hile yapmayacağım. Şunu kiralayalım. Şu güzeldir. Oo, epey bir maksimumuzda yapabileceğiz. İyi. Aynen. Kirala abicim. Evet, on yedi bin liraya kiraladık. Şimdi bu bölümde dediğimiz gibi tarla taşını halledeceğiz ve puluklama işlemini yapacağız. Bu arada puluğu da değiştirmek istiyorum. Aklımda güzel bir pulluk var. Onu alacağım. A-, altılı, pardon yedili pulluktu. Şimdi bir bakalım ee, balyaları nereye satabiliyormuşuz? Saman. Fiyat dalgalanmasına bir baksak. bin üç yüz. Bir şey olmaz ya. Şuraya satalım. Ee, yeri işaretleyelim. Neredeymiş bura? Oo, uzun bir yolumuz var. Harbiden de uzun bir yolumuz var. Direksiyon setini kurmadım gençler bu videoluk. Üşendim az bir şey. Yukarıdan gidebiliriz aslında. Üf be, masayı ne çekiyor be. Vallahi var ya. Bununla e, üç tane ramuk olduğu için feci halde genişten almamız gerekecek. Diyecektim ki fazla genişten almışım.
Evet, epey bir fazla genişten almışım hem de. Abart. Vallahi de abarttım yani. Genişten alma konusunda epey bir abartmışım. Çünkü gençler ben video dışında bir e, şey yaptım. Bir manyaklık, epey bir manyaklık yaptım. Bende bir tane mod var aslında, dur. Şurada bir durayım göstereyim. Büyük traktörlerde traktörün beygirini ben size şu şekilde gösterebilirim. Ee, bir saniye, şurada olması lazım. Masum da hala çalışmadığı için diğer mouse'u da ka- kardeşim nereye koymuş bulamadım. dört bin beş yüz H P. Bununla denedim, bu bile zorlandı, öyle söyleyeyim. Öyle bir hani şey yaptım. Arka arkaya kaç tane traktör tır dorsis taktım. Hani en son kaç tonda hatırlamıyorum. İsterseniz onu da bir test ederiz. Eğer farklı tarzda içerikler de bu arada istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bu zaten arkamızdakilerin çoğunluğu kiralık olduğu için sattıktan sonra kiralarını bozacağım. Direkt buraya uğrayıp taş toplama malzemesini alıp ta-, tarla taşını toplayacağız. Aa, saman yeri, saman satma yeri zaten yakınmış ya. Fazla uzak değilmiş. Ben bir şey fark ettim gençler. Bundan önceki videolarım birazcık kalitesizmiş. Nedeni ise şundan dolayı ben O B S'te, e, bin dokuz yüz yirmi bin seksen kayıt alıyorum ama bin iki yüz işte nasıl diyeyim H D kalitede kayıt alıyorum ama çıkışı dört yüz seksen p olaraktan ayarlamışım. dört yüz seksen ölçülerde diyeyim ben size. Şu an ölçüyü tam olarak hatırlayamadım. Ölçüsünü kusura bakmayın. Bu bölümde eğer paramız yeterse bir tarla daha satın alacağız. Ve o tarlayı da halletmek istiyorum. Artık çünkü iki tarla bize yetmeyecek. Traktörlerimizi büyüteceğiz. Biçerimizi büyüteceğiz falan fistan. Buradan döneriz. Evet. Şimdi ben buraya gireceğim ama şöyle bir sorunla karşılaşacağız büyük ihtimalle. Sıfıra sıfır bir şekilde dönmemiz gerekecek ama. Evet. Şuradan döneriz. Geldik şimdi. Şuna gel. Bir F bir yapalım. Düğmeleri ben bir göreyim. Taşıma konumu bağla çöz. C T R L. Bu niye? Ha. Alt sıfır. Taşıma konumu. L çöz. C alt speed. Ace. C T R L Y. Ace. Niye satmadı şimdi bu buraya? Dur bir dakika. Ramokları teker teker bir getireceğim. Sökeceğim. Önce bir şuraya. İkisini de bir sökelim, arkadaki ikisini. Şuraya. Baksanıza traktör. Hadi la yavrum. Evet.
Evet, şimdi öncelikle bir tanesini bir deneyelim. I diyelim. C T R L I. Nasıl yani? Satmamız için bu araca erişimimiz mi olması lazım? Nasıl bir saçmalık lan bu? Satın alalım diyecektim de çok pahalıymış. Ama saçmalık, cidden saçmalık yani. Bu neymiş? Alt bir ve araca gir. Dur bir dakika. Çıkması lazım ama nedense çıkmıyor. C T R L'ye çıkması lazım. B diyelim. Çalışma konumu, taşıma konumu. Aynen. Z diyelim. C T R L I diyelim. Abi senin bir yeri boşaltman lazım. Senin burayı bir yere boşaltman lazım da lan kafayı yiyeceğim yoksa. Alt sıfır. H. C T R L I. Aa dur. Şöyle yapacağız. Doğru. I. Çöz. Şöyle bir saçmalık var nedense. Evet şimdi. Buraya bırakmamız gerekiyor. Buraya nasıl bırakacağız? Z. L. Evet. Böyle yapacağız. Ee, C T R L I. Kara balyalı buraya kabul etmez mi? Biz balyaları niye satacağız o zaman? Bir dakika. O zaman biz farklı bir yere satışımız var. Şuradan bir bakalım. Yağ, peynir, kumaş, kıyafet, bal, sürme, gübre, kireç ve saçma bir şu an durumdayız.
Ee, neyse gençler, ben hemen bulup bir geliyorum. Evet gençler, kusura bakmayın. Ee, sabahtan beri arıyorum, bulamadım. Ufak bir hileye başvuracağım. Ee, şöyle bir hileye başvuracağım. Tam olarak aslında hile de sayılır mı bilmiyorum ama satış noktası kuracağım. Ee, üretim. Satış noktaları aynı. Burada her şeyi satabildiğimiz bir, ee, şey vardı. Onu oluşturacağım. Samanla alakadar ne varsa. Ee, kütük. Küçük bir şey aslında vardı benim bildiğim kadarıyla her şeyi satabildiğimiz. Şu mu? Bir hasat ettiğim ve ürettiğim malları satış noktasına satabilirsin diyor. Ee, bu iki. Bunu bir koyalım. Hasat ettiğim, ürettiğim her şeyi satış noktası. Bulamadım. Eğer biliyorsanız yorumlar kısmında açıklarsanız sevinirim. Çünkü ben bulamadım. O kadar neredeyse haritayı turladım. İnternetten içeriklere baktım. Her şey saçma sapan göstermiyor etmiyor. Burada sadece bunları satabiliyormuşuz. Bu. Bu da aynı. Bu da aynı. Anladığım kadarıyla. Bu neymiş lan? Bu, bu, bu. Ufak bir de trafiğe yol açtık nedense. Patates. Patates. İşte bu kaç büyük, kaç olay. Anladığım kadarıyla biz bazı şeyleri üretiyoruz ama ürettiğimiz şeylerin bu haritada yeri yok. Hani satış noktası yok diyebiliriz. Şunu da bir oluşturacağım. Eğer şuna satamazsak buna satalım. Ee, aynen. Maalesef yapabileceğim başka bir şey yok. Biraz paramız gitti ama olsun. Evet. Evet. Derken. Bunları da mı gerçekleştiremiyoruz? Hadi be. E o zaman bizim bunları saman yığınına geri çevirmemiz gerekiyor. Abi yapma, yanarız. Bir dakika. G, pardon yanlış yaptık. F bir. G yap. En baştakine bir geri gelsene. C T R L I. Dur bir dakika. Evet farkındayım. Saçma. Ama başka yapabileceğim bir şey yok şu an. Hani aklıma gelen bir şey yok diyeyim daha doğrusu. Bunları nereye satabiliriz diye düşünmeye başladım. Bir e, yuvarlak balya yapmayı deneyeceğim bunları.
Veya daha büyük bir balya yapıp da olabilir. Ufak bir şurayı bir boşaltacağım öncelikle. Lan niye bu kadar kastı? Heh. C T R L. Oğlum bu neden boşaltmıyor? Kafayı yiyeceğim bak. Z çalışma konumu. Z L bağla çöz. C T R L I. What? Boşaltamıyoruz. Niye böyle bir şey oldu bu şimdi? Oğlum bak başka save'im yok. O kadar balya yaptık biz orada. Saman niye mi yaptık? Saçmalama. Yanarız. Ben mi boşaltamıyorum acaba? Kafayı yiyeceğim bak. Allah Allah. Gençler ben boşaltmayı bulup tekrardan geleceğim. Evet gençler, maalesef hani satış noktalarının hepsini de denedim. Hiçbirini satamıyoruz. Ee, şurada zaten yanıp sönüyor, nefret ettim şu anda. Çift Sat. Evet. Off. Peyzaj diyeceğiz. Bir de burayı şimdi boyamamız gerekecek. Salak gibi. O kadar şey yaptık. Hemen iki dakika şurayı boyayalım. Ne büyük ihtimalle bir dahaki bölüme kadar yorumlar kısmında eğer açıklarsanız sevinirim. Hani nereye satabileceğimizi. Çünkü ben bulamadım o kadar bakmama rağmen. Ver. Yok lan bu değil. Çimen çimen. Ee, her neyse. Ya ben bir dahaki bölüme kadar hani eğer açıklarsanız yorumlar kısmında sevinirim. Eğer açıklamazsanız büyük ihtimal ben bu vagonda büyük ihtimalle sorun var. Çünkü en son bildiğiniz üzere ben diğer vagonu yaptığım zaman oraya koyabilmiştim. Ama biz bunları kiraladığımız için bizden kira masrafı çı- alacak. Ee, bir dahaki bölüme kadar bekleyeceğim. Zaman hızlandırtmayacağım. Video çok uzun. Ben e, daha doğrusu videoyu çekerken şu anda çok yoruldum. Neredeyse bir saattir bununla uğraşıyorum. Editlemesi falan fistan kesmesi biçmesi derken beni zaten epey bir yoracak. Bunları şurada bırakacağım. Bunları.
Kalan söküleceğim mi? Nedenini çözemedim ama neden satamadık. Ben video dışında ufak bir araştırma yapacağım. Ramuk'la alakadar bir şey mi yoksa hani benle kaynaklı olan bir şey mi, onu bakacağım. Bir. Büyük ihtimalle balya ramuyla alakadar bir şey ama çünkü siz kendiniz biliyorsunuz, bundan önceki bölümlerde eğer izleyenleriniz varsa zaten fark etmiştir. Böyle bir hatayla, sorunla karşılaşmadık. Çok rahat bir şekilde şey yapabildik ama bir daha tövbe ben bu ramuğu hayatta kullanmam. Hani büyük konuşmak gibi olmasın ama cidden kullanmam. Çok zorda kalmadıkça. Hızlandırmalarda neyim kullanırsam kullanırım. O da hani hızlandırmaları çoğunlukla farklı haritalarda yaptığım için o yüzden hani kullanırsam kullanırım diyorum. Onlarda da zaten haritayı bir kere bir hızlandırma için kuruyorum. Bir tek daha da kullanmıyorum zaten o haritayı. Gameplay videosu çekmediğim için. Şimdi çakıl taşlarını bize alacağız ama çakıl taşlarını nereye satacağımızı bilmediğim için onun için de ayrı bir köşe yapacağım. Onları da oraya bırakacağım. Eğer ayarlayabilirsem onları da bir yerde biriktiririz. X desene. Bir kat daha açılıyor mu? Oo, biz zaten bunu eğer kırk üç kilometre zaten gidersek her halükarda tamamlarız o bizim o arsayı. Şurada bir zamanı yavaşlatalım. Büyük ihtimal sadece bu bölümde tarla taşını hallederiz gençler. Çünkü harbiden yoruldum. Neredeyse bir buçuk iki saattir uğraşıyorum. Aklım benim durmuş durumda. Ben video dışı ufak bir araştırma yaparım. Veya video dışı satarım bilmiyorum. Veya video dışı e, parasını ekleme olarak eklerim kendime. Onu ayarlarız. Var mı bunun yemeği var. O da çok saçma oldu ama neyse. Ve ve tarla taşı yok mu lan burada? Aa, tarla taşını alması için önce bizim şey yapmamız gerekiyor. Doğru ya. Onu da unuttum. Aa, bu doğru. Bizim bu bölümde dediğim gibi ben pulluğu değiştireceğim demiştim. Şu pulluğu da bir değiştirelim çünkü güzel bir pulluk modumuz var. Güle güle. Ünlü. Yanlış okumadım, ünlüydü herhalde. Şimdi şuradan şöyle bir gelelim. Neredeydi o benim kullanacağım? Şunun gibi, şunlar gibi bir şeydi ama. Nerede o? Ekledim diye sanıyorum. Eklememişim. Benim traktörüm çeker mi? Yedili pulluk da alabiliriz aslında. beş metre. beş metre de aslında işimizi görür ha. Eğer olmazsa, bulamazsak şu nerede o yedili? Şurada bir yerde olması lazım.
Bizim bir yedili bir pulluğumuz vardı. O nerede lan? Şunlardan biri olması lazım ama. Heh. Yedili pulluk. üç, altı, yedi gördüğünüz üzere. Kaçmış? üç metre. Lan aslında şu beş metreliği alsam nasıl olur? Pulluk işlemi yaparmış gibi. Hem de büyük ha. Maksimum kaç kilometre kadar çıkıyor bu? Diğeri benim o şu kaç metreymiş? altı dokuz metre arası değişiyor. Tabii ki de bu. Bunu alalım. Satın alalım hem de. Evet. Diğeriyle uğraşasıya kadar biz bununla haydi haydi tamamlarız. Traktörümüzün de gücü yeter diye tahmin ediyorum. İnşallah yeter, zorlanmayız. Zorlanırsak traktörü de değiştireceğim anasını satayım. Samanlara çok canım sıkıldı. Harbiden epey bir canım sıkıldı ya. Ne güzel sevinmiştim bu bölümde, balyalarımızı satarız. Güzel bir eğlence yaşarız. Al sana eğlence sen ya. Vallahi. Ee, gençler Instagram hesabını bu arada bundan önceki videolarda göstermiştim ama artık Instagram hesabını da göstermeyeceğim, haberiniz olsun. YouTube özel bir Instagram hesabı açacağım. Oradan devam edeceğim. Takip etmek isteyenler olursa YouTube'un yani A O G G hesabını takip etsinler. Onu da yakında açacağım, tekrardan aktif hale getireceğim. Video duyurularını oradan yapacağım, haberiniz olsun. Belli bir abone sayısına ulaşasıya kadar kendi Instagram hesabımı göstermek istemiyorum. Yani çünkü son zamanlarda bana bir değişik, yani birkaç kelime geldi, ondan dolayısıyla hoşuma gitmiyor. Normal bunları takan bir insan değildim de bunu söyleyen sevdiğiniz bir insan olduğu zaman zorunuza gidiyor. Şunu bir açsana. Ve o alt sıfıra aktif etsin. Oo. Bizim traktör iyi bir zorlanacak gibime geliyor şu anda. Hani şu tarlada bile test ettik. Yakında zaten traktörü de değiştireceğim. İlerleyen zamanlarda. Güzel bir para vurmak istiyorum. Soya fasulyesi ekeceğim bu sefer. Tarla taşını da bir dahaki bölümde alırız gençler. Harbiden epey bir yoruldum. Bu arada tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanalı, videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Lütfen kanala abone olmadan git geçmeyelim. Aa dur. Sol Shift ee, Ç.
Neden böyle oldu? Neyse kendimiz yapalım. Oo. Şuna baksana ya. Çok uzun gösterdi nedense şu anda. Harbiden de bunu epey bir hızlı bir şekilde bitiririz. Bu arada gençler ya, ee, uzun süredir video editlemiyordum. Yani video editlemediğim, editlemiyordum dediğim olay şu. Minecraft videosunu uzun süredir editlememiştim. Bugün eğer erinmezsem, üşenmezsem kalan artık o Minecraft videosunu yayınlamak istiyorum harbiden. Çünkü e, istatistiklere baktığım zaman daha hala az da olsa Minecraft videolarım izleniyor. Shortslar, morslar. Ama Farming Simulator o kadar izlenmiyor. Farming Simulator çekerken de Minecraft'ta çekerken de ikisine de zevk alaraktan çekiyorum. Ee, büyük ihtimal yakında Minecraft videolarına biraz daha ağırlık verebilirim. Yakında bu serinin de sonu gelebilir. Hani bir yirmi yirmi beş bölüm çekeriz veya otuz bölüm. Sizin isteğinize bağlı olaraktan diyeyim daha doğrusu. Eğer istemezseniz çekmeyiz. Hani yorumlar kısmında belirtirsiniz zaten işte kanki, abim, kardeşim işte çekersin, izleriz, izlemeyiz. Ona göre devam ederiz yani. Çünkü sizin izlemediğiniz bir şeyi benim çekmem ama sizin izleyip de benim zevk almadığım bir şeyi çekmem harbiden o da iğrenç bir şey olur. Ama ben iki oyundan da zevk aldığım için hani Minecraft'tan da olsun, Farming Simulator'dan da, Farming Simulator'dan da olsun konuşamıyorum Allah A sıfır Türkçe amına. Evet. Ama tam olarak küfür sayılmaz aslında o, neyse. Bu ara Ragnar'ın videolarını epey bir şekilde sardım. Ee, birkaç YouTuber arkadaş ee, edinmek istiyorum artık. YouTuber arkadaşlarımız olsun istiyorum. YouTube ekibi olsun istiyorum. Hani YouTube onlarla beraber video çekelim. Hem onlara aktivite olsun. Onlarla kaynaşalım edelim falan fistan. İsteyen bu yönde gençler. Bu arada iki yüz otuz sekiz abone olduk. kırk abone olmamıza son iki abone kişi kaldı. Lütfen abone olalım. Abone olmadan geçmeyelim. Videoyu buraya kadar izleyen abim, ablam, kardeşim fark etmeksizin lütfen. Veya kanalımı yeni keşfediyorsun kardeşim. Diğer videolarımı göz atarsan sevinirim. Çünkü farklı, birçok farklı tarzda içeriğimiz var. Life of Speed videolarına geri devam edeceğim. Birkaç tane mod buldum çok güzel. Onlarla da devam edeceğiz. Ee, videomuzu istersen ufaktan hızlandırmamıza geçelim gençler. Çünkü bu epey bir uzun sürecek. Ta- tarla taşını da bu videoda yapmaya karar verdim şu anda. Tarla taşını da yapacağım. Ondan sonra acıma onu da zaten hızlandırma olarak yapacağım için video sonunda görüşürüz.
Evet. Evet gençler. Videomuz bu kadar da diyelim. Ben harbiden yoruldum. Daha bu videonun editlemesi editlenmesi var. Ben video dışında şu balya satma olayını yapacağım. Zaten bu balya satma olayını çözdükten sonra direkt kayda girerim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağdan ve solda çıkan videoları izlemeyi, ortadan kanala abone olmayı, aşağıda açıklama kısmında zaten çoğu şey belirtilmiştir. Aşağıdaki kırmızı butona basarak kanala abone olmayı ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.